Havada ateş ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
<laughs>
Havada ateş ediyorlar ya paintball tabancasıyla.
<laughs>
Ne eksik ne fazla.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
<chuckles>
Yazık oğlum, Efes'e harbi ayıp oldu orada ya.
Havada
<laughs> Ananı sikeyim, çok kötü hissettim kendimi ya.
Efes giymeye gitti bile.
Bak Ali Ertaç babanın arkadaşlar, Ali Ertaç baba cidden <laughs> dedemin babası kendine arı sokturuyor, yılan sokturuyor, kertenkeleyi ısırttırıyor. Bağışıklık kazandığı için de gördüğünüz gibi e, bayağı şey oluyor yani, hiçbir şey dokunamıyor adama, yaşlı toprak.
Dayı her dedem dediğinde geriliyorum ya.
O değil oğlum.
Ağzından bir şey kaçacak diye falan. O değil mi?
Bir markadan alışveriş yapıp iade için geri gitmiştim. Bu herif benimle ilgilendi, iade işlemi için numaramı aldı falan verdim. Ee, her gece böyle fotoğraflar atıyorum. <laughs> WhatsApp'tan abi abi ıslahım gelmedi şu an sikiyor bak. <laughs> Şu adama yüklenmeyin amına koyayım ya. Şinasi'nin kamera açtığı anda Buse'nin yüz ifadesi değişimi. Böyle şeyleri yakalarlar ha. Kaçmaz.
Eyvah.
Bakalım ne gelecek. Doğukan Tat... <laughs> Canı sıkılmış lan. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Bozulmuş amına koyayım.
Buse harbi şuna niye benziyor? Şuna. <laughs> Sağ üsttekine. Roblox suratına amına koyayım bak. Şinasi gelince bak. Oğlum bu çok iyiymiş lan. Erenay piçi. Baba bizim
Nasıl yakalamış ya?
Reddit tayfa harbiden mizah konusunda seviyorum ya. Aa neler çiziyorsun? Ne?
<chuckles>
Bu çocukta da yetenek var harbiden ya.
Erenay amına koyayım.
<unintelligible>
Erenay yıldız ya, amına koyduğumun Erenay'ı. Erenay'ın bir de orospu analı bir tane arkadaşı var.
Speed up yap.
Onun anasının götünü çatır çatır sikip anasını aparkatı vurduğum gibi çenesini kırayım o arkadaşının.
Ne oluyor lan?
Durduk yere geldi.
Çizimci arkadaşım. <chuckles>
Durduk yere içimden geldi.
Potion da bayağı iyi ya.
Ha tamam.
Durduk yere geldi içimden.
Tanıdım.
Setup ya.
Erenay amına koyduğumun Erenay'ı.
<chuckles>
Neredesin amına koyduğumun Erenay'ı?
<chuckles>
<laughs> Çok be abi.
<unintelligible>
Sadece her yayını arkandan izliyorum. <laughs> Erenay sen bu musun amına koyayım ya? <laughs> Swaggy ve zanlar bir sonraki Watch Party'de.
Gelebiliyor mu ki?
Gelmez bir daha.
<laughs> Of Erenay.
Elif dedim be.
Yem. Lan devamı yok mu?
Allah kahretsin.
Atayım mı abi, var devamı.
Varsa at.
Atıyorum modda.
Biz niye Erenay'ı izliyoruz? Sikeceğim.
Erenay iki saat önce çünkü bir boşaltım yapmış. Şimdi gelecek başkalarının postları.
Billahi billahi. Bu durum var ya, bu durum harbiden var ya, kafayı yemek üzere. Yemin ediyorum bu
Ya beni şey sikti attı baba. Kimdi çocuğun adı? Holytot. Üçüncü iddiada full kalın girdim iki yüz elli bin gene. Bitti amına koyayım, hepsini batırdı ya.
Dayı beni Pokemon Fusion'u batırıyor ya.
Onu iade ediyorum. Erenay'ım atmış.
Bu olabilir.
Erenay iki saat içinde kaç post yığdın lan?
Allah Allah.
Hepsi de kaliteli.
Demeyeyim, Erenay diyeyim. Bundan sonra daha mantıklı.
Allah.
Amına koydum Erenay'ı.
Geri zekalı Erenay.
Tam bir şey anlatıyorum Erenay. Erenay salağı. Amına koydumun Erenay'ı. Erenay piçi. <laughs> Gavat Erenay. Erenay piçi. Niye amına koydumun Erenay'ı? Bu ne? Mix mi?
Affedersin, buraya oturuyor musun?
Evet.
Ha, tamam o zaman gidiyorum.
Sağ ol.
Kalmamı ister misin?
Hayır.
Kimse benim yanımda oturmak istemiyor.
Ben de.
Bu çare en büyük manyak ya. Ruh hastası ya. Ciddili bak. Deli vallahi deli ya. Koptum amına koyayım ya. Şizofren
Allah Ay bu adam ya.
Nereden buluyor bu Ya.
Dayı bir de biz bir şey daha bulduk.
Bu çare en büyük.
Heh.
Dudakları da konuşmaya göre.
Ebenizin ama amına koyayım. Komple ben siktir olayım gideyim. Siz muhabbet edin baba.
Allah.
Komple ben siktir olup gideyim, siz amına koyayım. Ben olarak üretin baba iki kişi.
Olur.
Senin enerjin olmadığında biz yayın açarız dayı senin
Lan zaten ağzı zaten dediğine göre kıpırdıyor. Bak bak bak.
Ya dayı bu çare en büyük manyak ya. Ruh hastası ya. Ciddili bak. Deli vallahi deli ya.
Korkunç amına koyayım.
Oğlum vallahi yapmışlar ya.
Tüm amına koyayım ya. Şizofren bu çare abi. Vallahi şizofren ya. Nereden buluyor bu şakaları? Şakla var abi ya. Bu çare en büyük komedyen değiller ya. Vallahi
Hasta ya.
Korkunç amına koyayım.
İnanamıyorum ya.
O günden sonra bıraktım ya, bir daha da Çağrı'yı övmüyorum. Bu sefer de şey dedi ya, kızı diye küfür ettim Çağrı'ya. <laughs> O günden beri bir kere bile övmüyorum amına koyayım ya adamı.
Psikopat ruh hastası ya. Bu hastayı alın buradan değil. Korktum amına koyayım ya. Ben bittim ya. Bu çağrıdan iyisi yok değil. Vallahi patladım bu şakaya ya.
Ya buna bayıldım ya. Migros'dayım, kasiyer kız numaramı istiyor. Migros kart için lazımmış. Aynen kanka, kesin Migros kart içindir. <laughs> Aynen kanka, kesin Migros kart içindir. <laughs> Sezer sende böyle bir yarrak ve özgüven var bu arada. Tam bu.
Ananı bu ne lan?
Kendini eski internet zorbası olarak nitelendiren feminist, vegan ve turizm şahıs swaggybark'ların zorunun mental sağlığını kaybetti.
Söyleyeceğiniz şeyi iki kere ölçüp tartın. Erkeksiniz ve gamersanız dört kere ölçüp tartın.
Erkeksiniz
Jahrein sen onu sekiz yap. Nasıl şaka? <laughs> Jaho! Jahrein Allah seni kahreyin.
Oğlum bu korkunç bir video lan. Bu video niye bu kadar korkunç?
Yerinde olmak
Cursed bir video değil mi?
Keşke bunu Jahrein yayındayken söyleseydim.
Ne diyor?
Yayındayken. Keşke bunu Jahrein yayındayken söyleseydim ya. Tüh. Bu şakamın kesitini alıp atar mısınız?
Ya, film kaçtı.
Ee, şakamın kesitini atın.
Dayı hasta bu kız ya. Nereden buluyor bu saatte? Bu şakaları nasıl geliyor aklına ya? Çıldıracağım. İskender. Önce süt. Sonra
Ananı
Sezer'im. Bunu deme.
E, Sezer var.
Evet. Amına koyayım.
Emekli olmuş.
İnternette zaten Twitter'da orada burada ben bu kavgaları ediyorum. Ee, ben eski internet zorbasıyım.
Eski internet zorbası olduğunu iddia eden şahıs gerçek internet zorbasıyla karşılaşınca yaşadığı şok. <laughs> Amına koyayım. Gerçek bir internet zorbasıyla karşılaştığında yaşadığı so- şok yani.
Ben bu kavgaları ediyorum. Ee, ben eski internet zorbasıyım. O yüzden hani e, <laughs> beni zorbalayacak birine Çekinmiyorum yani.
Çekinmiyorsun.
Ben de şey yaparım.
Helal olsun gerçekten. Buna kocaman bir alkış şu anda benden.
<laughs> Zorbaya zorba yani.
Zorba.
Yenilince mızıkmak filan yok. Yok.
<laughs>
Şimdi gidersiniz dayı geldi bizi sikti gitti filan dersiniz. Demek yok.
Bir şey diyeceğim ama benim zorbalığımın arkasındaki gücün temelinde de chat'in çok büyük etkisi var ya. Kozmik Oda'nın da var. Chat'in de var. Bir tık Megatron gibi birleşip bir anda Optimus Prime yarrağı gibi birleştiğimiz için büyük bir savunma hattı kuruluyor farkındaysanız. Şeyi de gördüm. Twitch Flix'le başladı bu. Oradaki savunma hattı yarılmıyor dayı. Anladın mı?
Bir tane okey kapatmıyorsun. Annem baban seni niye yetiştirdi amına koyayım? Zaten maymuna benziyorsun.
Eyvallah dostum. Aman okudum.
Havan niye öyle ya?
Öyle bir tavanmış orası. Kürtler niye dondurmayı ısırarak yer? Çünkü dilleri... Bak upvote'a bak amına koyayım. Upvote'a bak amına koyayım.
Beyler size bir sim vereyim.
<laughs> Ya piçler! Piç Erenay ve piç. Kim bu, bu başkası?
Kadınların oje renginden o gecenin nasıl geçeceğini anlarsınız. Eğer date'e çıktığınızda kadının ellerinde kırmızı oje varsa hemen o masayı terk edin, kaçın. O kız ileride ben mi yoksa annem mi diyeceğini anlarsın. Ama eğer kızın ayaklarında beyaz oje varsa işte o gece
Bu Reddit'in kalitesi halis mi amına koyayım ya? Siz manyak mısınız? Bu nasıl bir Reddit? Arkadaşlar Discord'a gelin. Redditör permi alın almayan varsa lütfen görelim o e, turuncu renkleri Discord'da görelim. Ricam odur. Ricam odur. Lütfen Reddit'te o turuncu renkleri görelim. Redditörler kalp. Harbiden harikasınız.
Türkiye fakir diyen arkadaşlara istinaden çekiyorum bu videoyu. Geldiğimden beri ben hayatımda böyle bir para görmedim ya. Böyle bir para harcama stili de
<laughs> Ya sikeceğim sizi oğlum.
görmedim. Kaliforniya'da falan böyle bir para yok yani. Dünyanın en pahalı yerlerinde de böyle bir para yok. İnsanlar deli gibi harcama yapıyorlar. Her yer full ve fiyatlar Los Angeles'ın, Kaliforniya'nın iki üç katı. Burada biraz önce bir tane pizza söyledik bin iki yüz T L ya. Şurada kapıdan içeri giremiyorsun. Bak sıra bekledik kırk dakika. Türkiye'de gibi para var arkadaşlar. Sizi kandırıyorlar, haberiniz olsun.
Oğlum yapay zeka dayı. Yapay zeka, yapay zeka, yapay zeka. Ne olur? Ne olur? İnanmayın.
Çok iyi.
Ya bu müthiş ya. Siktirip gidiyorum ya görünce. <laughs>
<chuckles>
Of.
Allah Allah.
Bu kim amına koyayım ya?
Bacağa bak.
Bacağa bak, kafaya bak. Bu kim amına koyayım ya? Bu bir de bu kadar büyük mü? <laughs> Bu kadar nasıl gelmiş lan oraya kadar? <laughs> Allah Allah. Tişörtten kâr edince yayınlara ara vermeyi düşünüyorsun.
Bak ben onun anasıyım. Seni o çıktığın yere var ya, o ananın
Bu dört Y V S T F'ye çok uyan bir sesti ya bu.
amına geri sokarım. Orospu çocuğu, benim kızımdan ne istiyorsunuz?
Allah.
Siz şerefsiz, Allahsız, kitapsızsanız, milli duygularınız yoksa.
Arkadaşlar Reddit yani upvote'lar yani her şey ya. Nasıl acaba?
Ya dayı bu çağrı en büyük manyak.
Bilmiyorum, bravo arkadaşlar. Reddit'e tebrik ediyoruz Redditörleri. Bu kadar kaliteli bir mizah ortamı yarattıkları için. Ee, bilmiyorum ya, üst seviye kaliteli mizah oluşturuyorlar. Reddit tayfaya çok selamlar, sevgilerimiz, seviliyorlar. Sevgili YouTube, görüyorum ki izleyenlerin yüzde altmışı takip etmiyor. Hemen takip edip aramıza katılabilirsin.